Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoyu çekme amacım ee, bugünden sonra elimden geldiği kadar ki yapmak istiyorum, yani YouTube'a bir şeyler yüklemek istiyorum. Bir içerik yaratmak istiyorum, bir şeyler çekmek istiyorum sürekli sürekli. Yıllardır yani kafamda ama bir türlü oturt, bir düzen oturtamadım. Olmadı yani. <clears throat> Neden bilmiyorum, bazen yani vaktim de oluyor yani. Vakit problemim gibi bir şey de yok. Bak mesela şu an var gibisinden. Ya eskiden yani ne bileyim yorgun oluyordum, bir şey oluyordu. Veyahut da arkadaşlarımdan beraber çekmek istiyorum. Söylüyorum. Onlar da pek yani destek çıkmıyor. Yani kim izleyecek falan filan gibisinden. Ya ben aslında pek o niyetten değil tabii ki, o da var yani, izlenmek ister insan tabii ki. Ya ne bileyim böyle baktığımda eskilere dair böyle şeyler görmek hoşuma gidiyor. Mesela giriyorum, bundan iki yıl önce LOL videosu atıyordum işte, üç yılına girecek az kaldı. <laughs> Neydiyiz biz? Ekim değil mi? E- Ekim, Kasım, Aralık, Ocak. iki buçuk ay sonra üç yılını dolduracak videolarım var yani. <clears throat> Neyse, uzun lafın kısası bundan sonra işte dışarıda olsun veyahut da böyle yine evde olsun fark etmez. Ee, videolar çekeceğim işte. Yani şu an bir şey gelmiyor aklıma ama içerik falan bir şeyler düşüneceğiz artık, yapacağız, yapacak bir şey yok. Yani çekmek istiyorum çünkü yapmak istiyorum. Saçma da olsa ki e, yakın zamanda inşallah nasip olursa motosiklet almayı düşünüyorum. Onun yanı sıra da motovloglar falan inşallah gelir herhalde. Onun için de bir kamera falan filan. Şu an telefonumun kamerasıyla idare ediyorum. Ki gayet güzel net görüntü çıkarıyor yani. Şu an görüntüm bok gibi olsa da. <laughs> Neyde benim e, dört K altmış F P S'te çekiyorum. E, YouTube'a yüklünce bin seksen p'ye kadar yüklüyor. Yani problem değil, gayet güzel bir görüntü çıkarıyor yani. Bence iyi yani, izlenecek bir kalite. Ne yapalım, dört K çekemiyoruz yani. Yükleme yapamıyoruz daha doğrusu, çekiyoruz da. <clears throat> Artık danışacağım yani. E, ya birkaç izleyen arkadaşım var. Gerçekten <laughs> ciddi anlamda izleyen arkadaşlarım var. Öyle ufak tefek görüntülemeler geliyor. En kötü izleyen arkadaşlarıma falan zaten bazen soruyorum ne çekeyim falan filan diyor. Günlük vlog çek falan diyenler oluyor. Ama öyle parça parça videoları uğraşmak istemiyorum pek. Yani tek seferde böyle çekeyim olsun bitsin istiyorum. Ha, ileriki zamanlarda illa ki yani böyle ara ara çekip birleştireceğim videolar, ne bileyim öyle shop yapacağız işte, yok ses efektiydi, yok şamar efektiydi falan filan. Çok olacak da. Yani şimdilik yani imkanlar buna el verdiği için öyle yani bilgisayar bilgisayarı da sattık yani, öyle shop mop yapamayacağız pek. Zaten yapmıyordum, orası ayrı mesele de. <clears throat> Çok geriliyorum hala, onu fark ettim. Bir kaşık yemek alacağım. Zilin sesi geldi galiba. <coughs> Bu arada galiba korona oldum ya. Korona değil de grip oldum, şaka şaka. Dün e, hava soğuktu, basketbol oynadım. Biraz terledim. Tek başıma. Çünkü arkadaşım yok arkadaşlar. Kim, hiçbir arkadaşım gelmiyor oynamaya falan. Neyse buraya geçelim. Akşam işte yattım. Ya, gececiyim şu an. Çalışıyorum yine. Bir buçuk yıldır aynı işteyim arkadaşlar. Çok şaşırtıcı bir olay. Benim için gerçekten bir buçuk yıl değil de bir sene iki ay oldu işte. İki ayda çalışmadık. Bir senedir çalışıyorum yani kısaca. Geçen yıl Ağustos ayında girdim işte. Bayram bitti. Bayramın ertesi günü Ağustos on altıda işbaşı yaptım. Vay be, ne günler. Şimdi bizim e, evin yakınındaki bir şubeye geldim. Şu an gece vardiyasındayım işte. Dün basketbol oynadıktan sonra eve geldim. Duş aldım, yattım. Kaç saat? Vallahi hatırlamıyorum ama altı yine bu civarlarda bir şey. Şu an saat altı, bu civarlarda bir şeydi yine. altı gibi yattım işte. Gece kaçta? üçte. Aynen üçte kalkıyorum. üçte kalktım. Böyle bir baş ağrısı, böyle hafiften bir grip etkileri vardı. Sonra atladım taksiye, gittim iş yerine. Orada da biraz soğuk yedik. <clears throat> Zaten hırka falan vardı üstünde, çıkarmadım. Sabah iyice böyle baş ağrısı falan filan, sümük mümük derken <laughs> kaptırmışız. Şifayı kaptık kısaca. Neyse arkadaşlar. Kaçıncı video oldu gerçekten hala geriliyorum. Ya böyle deneyin gerçekten. Yani böyle bir açıklama yapacak bir konuşma çekin. Ya benimki pek o tarzda değil aslında şu an ama içerik olsun diye çekiyorum <laughs> mesela şu an. Böyle saçma içeriklerim de olur arada. Otur telefonun karşısında, hiç fark etmez. Ama böyle yani atacağını bil, gerçekten bir yerde paylaş. Yani onu yapacakmış gibi, yani böyle paylaşacağını bilerek otur kameranın karşısına bir konuş böyle. Çok garip oluyor insan, yemin ediyorum. Ben zamanla alışırım diyorum, hala alışamadım. Bir saniye. <clears throat> Motor alamazsak da işte böyle ya en kötü şey yapacağım ya. Ee, işe gidip gelirken vesaire ne bileyim herhangi bir yere gide gelir, gide, ya gidip gelirken falan öyle videolar çekeceğim. Paylaşacağım, izleyen izler, izlemeyen izlemez. Zamanla ee, nasıl diyeyim ki, yani böyle kaliteli şeyler veyahut da böyle gerçekten izlenebilecek şeyler çıkarabilirim diye umut ediyorum. En başta bu ne lan, derim soyulmuş, oha. Bir de elimden parça çıktı arkadaşlar. Yuh. <coughs> Sabah da parmağımı kestim. Duş aldım da bir kanama geçirdi. Ee, şu an kafamda kaç gün diyeyim? Ya taş çatlasın beş altı günde bir ya bir video yayınlamayı planlıyorum. Yani bir düzene oturtursam bunu iki üç günde bir yapacağım. Ya böyle çok sağlam bir düzene oturursa, baktım YouTube böyle ciddi, ciddi anlamda gidiyor. Her gün yani videoda çıkarabilirim ama ben kesin her gün ben çıkaramam. yüzde yüz eminim bundan çünkü ben ertesi gün kesin üşenirim. Belki yaparım bilmiyorum ama yani bir gün kesin aksatma falan yaşarım ben. Olur böyle şeyler tabii ki. Neyse o günlere gelelim de hallolur onlar. Nefes nefese kaldım. Nefes almadan konuşuyorum galiba, fark etmiyorum. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Buraya kadar dinlediyseniz teşekkür ederim. Sağdan soldan bir yerden abone olabilirsiniz <laughs> falan. Şu videoyu sonlandırayım. Karnımda doyurayım, uyuyacağım arkadaşlar. Saat şu an akşam altı. Ben gece üçte kalkacağım. Kaç saat lan? altı, yedi, sekiz, dokuz saat. altı buçuk yedi gibi uyusam sekiz saat. sekiz saat uyku. Biraz zor kalkıyorum ama gece çünkü böyle uykunun yoğunlaştığı saatler ben böyle mal gibi kalkıyorum. Gidip bir de taksi arıyoruz falan. Neyse hayırlısı olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Umarım videoyu çekmiştir. Şu an ondan korkuyorum. Bazen yapıyor böyle şeyler telefon. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Koronaya dikkat. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.